Türkiye'nin ekonomideki en önemli problemi cari açığıdır. Yurt dışına sattıklarımızla, yani ihracatla ve diğer kanallarla gelen döviz, yurt dışından aldıklarımıza, yani ithalata yetmiyor. Aradaki farka cari açık diyoruz. Peki bu cari açık ne kadar? Türkiye'nin petrol ve doğalgaz ithalatı kadar. Size söz, cari açığı kapatacağız. Nasıl mı? Güneşi, rüzgar ve akarsularımızdan elde ettiğimiz tertemiz enerjiyi yeşil hidrojen şeklinde depolayıp hem kendi ihtiyacımızı karşılayacağız hem de enerji ihraç eden, enerji satan bir ülke olacağız. Türkiye enerjiye de yıldız olacak. Ben Cumhurbaşkanı olarak petrol ve doğalgaz ithalatından rüşvet almayacağım. Böylece temiz enerji üretiminin önünde bir engel kalmayacak. Haydi bir imzada siz verin, ülkemizi erdemli insanlar yönetsin, enerji ve cari açık sorunumuz çözülsün.